Güzel organize edilmiş bir program.
Önümüzdeki fırsatlar ve riskler sizin için neler?
Yatırımcıları bu işin içine dahil etmek lazım. Hidrojen teknolojisi geliyor.
Forbes Türkiye ve SMİ tarafından düzenlenen Mobilitenin Geleceği Forumu'ndayız. İsmail Altın, MÜSİAD Otomobil Sektör Kurulu Başkanı yanımızda. İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
MobiliteninGeleceğiZirvesi bugün her yönüyle devam ediyor. Çok geniş bir yelpazede planlanmış bir oturumlar silsilesiydi. Sizin için bu oturumlar arasında en önemlisi hangisiydi? En çok hangisi dikkatinizi çekti?
Öncelikle şunu söylemek, belirtmek istiyorum. Hakikaten çok olağanüstü, güzel organize edilmiş bir program. Çok güzel bir zirve. Öncelikle teşekkür ediyorum bunun için hem Forbes'e hem SMİ'ye, Hakan Doğu Bey'e. Dolayısıyla hem genel yapısı olarak hem katılımcılar olarak hem konuşmacılar olarak içeriği çok güzel bir program. Ben en son Sigorta Birliği Başkanı'nın moderatör olduğu bir program çok hoşuma gitti. Hakan Safi Bey'in anlatımı çok hoşuma gitti. Hakan Doğu Bey'in açılış konuşması çok güzeldi, sunumu çok güzeldi. Dolayısıyla zirvenin hem içeriği hem genel yapısı hem katılımcılarıyla olağanüstü güzel bir program.
Mobilite çok geniş bir yelpazeyle ele alındı. Yani sadece araçlar değil, araçlar artık işin küçük bir kısmını oluşturuyor. Jeopolitik risklerden işin finansına, sigortacılık ve düzenlemelerine, yapay zekaya kadar. Türkiye bu durumda, mobilitede ne durumda? Önümüzdeki fırsatlar ve riskler sizin için neler?
Şöyle, bunu açmak lazım. Artık dünyada biliyorsunuz otomotiv çok ciddi bir konvansiyonel sistem haline geldi. Entegre oldu bütün hem otonom sürüşler hem mobilite hem artık elektrikli araçlar, önümüzde hidrojen teknolojisi geliyor. Dolayısıyla hem genel yapıya bakarsak hem ülkemizdeki mobilitenin geleceğine bakarsak tabii bu biraz daha devlet kademesiyle, devletimizle, özel sektörle birleşerek bir karar merci olması lazım. Hem özel sektörü bu işin içine, yatırımcıları bu işin içine dahil etmek lazım. Hem teşvik tarafı, özellikle devlet kanalında teşvik tarafını bu işin içine kanalize etmek lazım. Dolayısıyla bu sistem her geçen gün günümüze çok daha girecek ve daha olağanüstü gelişimler bu tarafta olacağını umut ediyoruz, tahmin ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim yayına aldığınız için. Sağ olun.